Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie'mi giydireceğim.
Seçim, seçim bırakmayın geldi. Şimdi Erdoğan eskiden daha sağ seçim yok.
İlk önce ayakkabılarından başlamak istiyorum. Bunlar topuklu. Takıyorum.
Ne yapayım? İki sene evvel geldi babasına dedi ki babası abi şey
Taktım arkadaşlar.
Babası da benden iyi konuşuyor.
Şöyle oldu. Bunun dışı açılmıyor mu ya? Neyse.
Babacığım sana bir şey ilk abisi gel Bir şey gizlemem.
Evet arkadaşlar böyle.
Abi benim sevgilim var.
Bunu kullan en son kullanacağız.
Haber ver. Böyle yani. Babam şey neyse de aklımda.
Şimdi ilk saçını takalım.
Oy döküldü. Ben dedi ki baba ne oldu?
Bakın saçını da taktım böyle. Tamam, şimdi üstünü giydirelim.
Hani demese gizli geçse bozsa sen hoşuna gidecek mi?
Üstü şöyle. Bu önü bil, bilen bilmeyenlere bir daha söylemiş olayım.
Başkasından dursan ne olacak?
Bilenler
Şimdi
bilenler
sadece aileleriyle tanışıyor da daha da şey.
neyse. Bak, bakın böyle takılıyor. Çok kolay oluyor. Bebeğimin tatlılığı.
Önce mezun geldi.
Şimdi şuradan kanadını
Ondan sonra
Bak Mert'in ki ben Mert'e bir şey demiyorum.
takıyoruz. Şurada bir delik var gördüğünüz.
Evlat ayırmıyorum.
Oraya takıyoruz.
Bir şey etmiyorum. Kurbanda üç senedir adamlar geldiler.
Bakın. Bu da sihirli değneği.
Üç senedir bekliyor. Okulu bitecek dedim. Tamam dedi.
Arkadaşlar ya katıp kanalıma abone olmazsanız sizi kurbağaya çevireyim.
Adama dedim ki benim Sait yerlerini çok iyi. Benim bir şey dertler. Ben Sait bir şey demesin diye dedim. Dedim ki bak.
Sus sus. Evet arkadaşlar.
Tek şart, şartım. Ben dedim öyle ayrımcılık ilişkiye gelmem.
Şimdi yapıyoruz.
Bana yalan konuşmayacağım.
Bakın çok güzel.
Bir. İkincisi de dedim. Benim kızımın çocuğumun okulu bitmeden yok tanışalım, yok gidip gelelim yok.
Aldım. Alalım şöyle. Tamam. İyi kaptım.
Bir kere gördüm. Adam sadece ailesinin bir, bir kendi de o şey değilmiş. Oradan da İstanbul'a duruyor da şimdi nerede bilemedim.
Gürgen Depe değil.
Çocuğuken gitmiş buradan.
Gürgen Depe değil.
Kaynatası.
Mesudiye.
İlk önce şu kanadını bir çıkartalım.
Nasıl diye? Nasıl diye? Ha.
Şu kafasını da çıkartalım.
Okulu bitsin ya.
Gürgen Depe'li değiller. Çorum'dan karının annesi Çorumlu.
Kafasına da yapalım. Kafası.
Oğlan iki yaş büyük.
Kafası.
Oğlan iki
Oh.
Oğlan
senedir
Gel keyfim güzel
adam Mesudiye'de.
mühendis.
oldu valla.
Mühendisliğe başladı iki senedir.
Oğlan mühendis adam. Ha o başladı o iki saat şey yap çalışıyor.
Orucum biçim biçim, ölürüm iftar
Nerede çalışıyor çocuk? Burada mı? İstanbul'da mı?
Ailesi orada ya.
için, şeytanlara masaktır oruç.
Bunlar okul bittikten sonra zaten de İstanbul'a gidecek mecburen.
Tamam, çok güzel oldu.
Her şeyi okul
Şimdi kafasını
Yok hani
bittikten geri
tıkalım.
bu iş olduğu zaman çocuk İstanbul'a gidecek ya yani.
Hoppa.
gidecek ha.
Çünkü adamın mesleği neredeyse.
Çorum'da da anası Çorumlu, babası İstanbul'da duruyor. Ee, üç kat İstanbul'da da evleri var, Çorum'da da.
Bakın tekrar söylüyorum.
Çorum'da anneannesi var.
Ya bir şey deme artık. Ya söyleyeceğim. Sana ne diyecektim?
Adam da şeyde,
Kendi şeyleri normal e, köyleri Mesudiye.
Ya üstüm çıktı. Arkadaşlar bay bay.